Merhaba sevgili izleyiciler. Önceki video içeriğinde proje nedir, nasıl yazılır, bütçe nasıl hazırlanır, hibe ve kaynaklara yönelik başvuru süreci nasıl işler gibi detayları konuştuk. Sizlerin bir proje geliştirdiğinizi ve uygulamaya koyduğunuzu ya da herhangi bir projenizin herhangi bir fon kaynağı aldığını düşünerek etkili bir proje yönetiminin nasıl sağlayacağınıza dair önemli bilgiler sunmaya çalışacağım. Proje yazmak ve yönetmek birbiriyle bağlantılı ancak farklı uzmanlıklar gerektirir. Her ikisi de birbiriyle koordineli gitmesi gereken bir durum ve başarılı bir projenin tamamlanması için gerekli olsa da farklı görevleri ve sorumlulukları içerirler. Proje yönetmek, proje yazarken belirlenen planı hayata geçirmeye odaklanır. Projenin planlanmasını, yürütülmesini ve izlenmesini organize etmek ve koordine etmektir. Projenin planlanan kapsam, zaman çizelgesi ve bütçe dahilinde tamamlanmasını sağlamaktır. Ekip yönetimi, iletişim, risk yönetimi ve problem çözme gibi beceriler gerektirir. Hibe desteğiyle yürütülen projeler belirli hedeflere ulaşmak için kısıtlı kaynaklarla çalışmayı gerektirir. Bu nedenle bu tür projelerin etkin ve verimli bir şekilde yönetilmesi oldukça önemli. Bir proje uzmanı olarak hibe desteği alınan bir projeyi yönetmek için şu adımları izlemenizi öneririm. Öncelikle hibe desteği aldığınız kurum size bir uygulama rehberi sunar. Bu uygulama rehberini dikkatlice okumanız gerekir. Genelde uygulama rehberinde uygulama usul ve esaslar, bütçe yönetimi, insan kaynakları yönetimi, ara ve nihai raporların nasıl sunulacağı ve görünürlük kuralları gibi kıstaslar yer alır. Genel olarak hibe desteği veren kurum yararlanıcıya hibe uygulama eğitimleri vermekte ve bir hibe uzmanı atayarak projenin genel gidişatını izler ve danışmanlık sunar. Buna rağmen birçok kurum hibe projelerini yürütmekte zorlanabiliyor. Bunun esas nedeni kurumun hibe uygulama rehberini tam özümseyememeleri, ilgili proje yöneticilerin tecrübesiz olması ya da destek alan kuruluşun üye ve ortaklarının proje yönetiminin belirli kurallar çerçevesinde yürütülmesi gerektiğine dair bilgi ve farkındalığının olmaması ve proje yürütücülerine destek vermemeleri gibi durumlardır. İşte bu yüzden bu içerik daha çok hibe destekli bir proje yürüten kadın kooperatif ortaklarının ve çalışanlarının bu konuya olan duyarlılıklarını arttırmak, bilgi ve farkındalıklarını geliştirmek için oluşturuldu. Peki bir hibe projesi yürütürken önemli dikkat edilmesi gereken kıstaslar nelerdir? Projenin kapsamını, hedeflerini, faaliyetlerini, zaman çizelgesini ve bütçesini net bir şekilde tanımlayın. Kapsamlı bir proje planı hazırlayın. Planı proje ilerledikçe düzenli olarak gözden geçirin ve gerektiğinde güncelleyin. Projeyi düzenli toplantılarla ve aylık raporlarla yönetecek proje ekibinizi kurun. Proje koordinatörü projede yer alan en önemli kilit kişidir. Proje koordinatörünün daha önce proje yürütme konusunda deneyimli biri olmasına özen gösterin. Hibe kuruluşu, proje ekibi ve faydalanıcılar ile açık ve şeffaf bir iletişim kurun. Projenizin destek aldığına dair tüm ekibinize proje bilgi notu sunarak Şeffaf bir şekilde bilgilendirin. Hibe uzmanından destek almaktan çekinmeyin. Proje ortağınız, paydaşınız varsa projede yer alan görev ve sorumlulukları ve yükümlülüklerin neler olduğunu tekrar kendileriyle paylaşın. Projede bütçe yönetimini daha sağlıklı yürütebilmek için dernekler ve kooperatifler konusunda tecrübeli bir muhasebeciyle çalışın. Çünkü insan kaynakları bütçe yönetimi kritik bir konu. Örneğin 12 ay boyunca çalışacak bir proje koordinatörünün aylık maaşı 1000 euro. Toplam maaşı ise 12.000 euro olduğunu düşünelim. Bu toplam maliyetleri içeren bütçeyi aşmayarak muhasebecinin bordrolama yapması gerekir. Hibe kurumu her bütçe kalemine ilişkin tüm mali belgeleri sizden sunmanızı bekler. Faturalar, ödeme dekontları, sözleşmeler, satın alma dokümanları, vergi, ödeme makbuzları gibi tüm detayları mali rapor olarak sunmanızı beklerler. Projede yer alan tüm faaliyetleri yaptığınıza dair de kanıtlayıcı belgeler hazırlayın. Örneğin bir eğitim faaliyeti uyguluyorsanız o eğitime katılım gösterenlerin katılımcı listelerini, fotoğrafları, eğitim fotoğraflarını, toplantı kayıtlarını, eğitim sonuç raporlarını, materyalleri, rehberleri gibi hazırladığınız tüm detayları hibe kurumu teknik rapor olarak sunmanızı bekler. Proje çıktılarının ve teslimatlarının hibe programı şartlarına ve beklenen kalite standartlarına uygun olduğundan emin olun. Kalite kontrol prosedürleri ve araçları kullanın. Kurum dışında başka kimselerden projenizin izlemesini isteyebilirsiniz. Kendi içinizde hem mali denetimi hem teknik denetimi sağlayabilirsiniz. Gerektiğinde düzeltme ve iyileştirmeler için zaman ayırın. Projeyi etkileyebilecek potansiyel riskleri belirleyin ve bunları değerlendirin. Her risk için bir risk azaltma planı hazırlayın ve uygulayın. Riskleri projenin ilerlemesi boyunca izleyin ve gerektiğinde planlarınızı güncelleyin. Projenin ilerlemesini düzenli olarak izleyin ve değerlendirin. Projenin hedeflerine ulaşıp ulaşmadığını belirlemek için performans göstergelerini kullanın. Hibe kuruluşuna ve diğer paydaşlara proje sonuçları hakkında raporlar sunun. Harcamalarınızı kendi satın alma kurallarınıza göre yürütmeye çalışın. Yani kooperatifler mevzuatına uygun bir satın alma politikası belgesi hazırlamanız o bütçeyi yönetmenizi sistematikleştirecek ve hibe makamına hesap verilebilirliğini daha kolay sağlayabileceksiniz. Hibe desteği alınan bir projeyi yönetmek zorlayıcı olabilir. Ancak iyi bir planlama, iletişim ve risk yönetimi ile bu zorluğun üstesinden gelebilir ve projenizi hedeflerinize ulaştırabilirsiniz. Unutmayın, bir projeniz destek almışsa hibe kurumunun sizleri bu işi gerçekleştirebileceklerine dair kanaatleri güçlü olmuştur. Projenin başarısından sizler sorumlusunuz. Bu nedenle projenin tüm aşamalarında proaktif ve sorumlu bir şekilde davranmanız önemlidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.